Şimdi birkaç tane salonun daha temeli atıldı. Önümüzdeki sene orada Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile ortaklaşa yürütülen çalışmalarda birkaç salon daha kazandıracağız ilçemize. Sayın Belediye Başkanımızın da spora vermiş olduğu destekle, desteklerle birlikte birkaç salon daha kazandıracağız. Bir tane e, stadyumumuz var. Bir tanesi Hasan Doğan stadyumumuz. Burası çim salon, çim, çim stat. Bir de Kuzey Yaka stadyumumuz var. Orası da sentetik saha. Orada da maçlar oynanıyor yine. Biz aynı zamanda burada Antalya bölgesinde ama daha ziyade Kepez'de varlığını sürdüren, vardırmaya, varlığını sürdürmeye çalışan spor kulüplerine de orada antrenman saatleri veriyoruz. Hafta sonları da e, yerel lig müsabakaları oynanıyor. Buradaki tabii hükümran takım biziz. Buradaki çalışmalarımıza önce kendi saatlerimizi, sonra da diğer kulüpleri düşünerek, yani bütün kulüp saatleri kendimize kapatmayıp bölgenin de sportif olarak kalkınması için diğer spor kulüplerine de yardımcı oluyoruz. Tabii ki Antalya hızla büyüyor, her gün büyüyor. Kepez daha da büyüyor. Aşağı yukarı Milli Eğitim verilerine göre yüz yirmi yüz otuz bin okul çağında çocuğun olduğu, yüz bine yakın gencimizin olduğu bir ilçeden bahsediyoruz. O yüzden tabii biraz daha tesise ihtiyaç var ama biz belediye olarak Antalya'nın en fazla ve en kapsamlı tesislerine sahibiz. Geçen sene iki yüz iki yüz yirmi tane çocuğumuz lisanslı olarak spor okulundan profesyonel spor, yani amatör ama tabii profesyonel diyelim lisans çıkarttığımız için bunu kazandırdık. Ayrıca veteran tekvandocu bayanlarımız oldu. Sadece onlardan seksen tanesini kazandırdık. Lisansları çıktı, kuşak imtihanlarına girdiler. Yani onları da sayarsak üç yüzü aşmış oluyoruz. Yani biz sadece çocuklarımıza değil, büyüklere de spor okulları yapıyoruz. Teniste var bu uygulama, yüzme de var, tekvando da var. Yani yaşa bakmaksızın da lisanslandırıyoruz devam eden arkadaşlarımız. Biz de e, yani otuz beş kırk yaşında bir annenin sadece görevinin anne, annelik de çok önemli ve ulvi bir görev ama sporun içinde olmasını e, teşvik etmek ama, amaçlı onla, oradan da bir grup oluşturduk. Sonra şimdi onun yüzmede, yüzme bilmeyen kalmasın gibi bazı projelerle Antalya ilindeki yine belli yaşın üzerindeki, yani yediden yetmiş yediye diyelim spor bizde devam ediyor. Ee, onlara da şey açtık. Devam etmek isteyenleri de lisanslandırıyoruz. Kendi emsalleriyle veteran sporcu olarak hayatlarına devam ediyorlar. Ama bu seneki hedefimiz biraz daha fazla. Çünkü geçen sene spor okulundan bulduğumuz sporcularımızla iyi başarılar elde ettik. Ve geçen seneyi biz takım sporlarına sayarsak yüz seksen altı madalyayla kapattık. Yani güreş, tekvando, judo, basketbol, voleybol, handbol. Handbolda Türkiye şampiyonluğu iki şeyde kızlarımızı aldılar. Yıldız kızlar ve küçük kızlar da. Hani bu bunların devamı, bu çocuklar hep buralardan çıkıyor. Yani bu çocuklar bize ulaşabilmeleri o kadar kolay ki sadece spor salonuna gelip ya da bizim buradaki idari büromuza gelip, e, ofisimize gelip ben spor yapmak istiyorum demelere yetiyor. Anne babalarını da yanlarına getirirlerse biz onların ilk adımını sağlıyoruz.